dört K Medya'dan hepinize merhabalar dostlarım. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Adalet Bakanımız iki saat önce yaklaşık yaptığı açıklamada Adalet Bakanlığı'na on üç bin iki yüz iki yeni personel alınacağını duyurdu. Şimdi kanalımızdaki arkadaşlar E K P S S'ye girenler haricinde K P S S'ye girenler de var aynı zamanda. Bunlarla alakalı alımlar olacağını bakın. Burası Twitter, Twitter'dan Telegram kanalı Abdülhamit Gül'ün. Buradan duyuru yaptı bakın sevgili genç arkadaşlarım. Personel alımı ilanımız yayımlanıyor. İnfaz koruma memuru, mübaşir, zabıt katibi, psikolog gibi çeşitli kadrolara on üç bin iki yüz iki yeni personel alıyoruz. Adalet Teşkilatımızı sizlerle güçlendireceğiz. Şimdiden hayırlı olsun. Abdülhamit Gül kendi Telegram kanalından açıklamayı yaptı arkadaşlar. Şimdi engelli personel alımı olacak mı? Ona bakacağım ancak bakın Adalet Bakanlığı'nın sitesi kilitlenmiş durumda. Detaylı incelemek için sitenin açılmasını bekleyeceğiz. Şu an duyuru yayınlandı. Bakın hala sabahtan beri siteye girmeye çalışıyorum ben iki saattir. Giremedim. Bakacağız engelli personel alımı olacak mı? İnşallah olur. E K P S S ile de alımlar gerçekleşir. En azından bin kişi kadar alım olsa kar kardır arkadaşlar. E K P S S ve K P S S ile alımlar olacağını düşünüyorum. Bakalım E K P S S ile alımlar da olacak mı? on üç bin iki yüz iki yeni personel alınacak. İnfaz koruma memuru, mübaşir, zabıt katibi ve psikolog gibi kadrolara yeni personeller alınacağı duyuruldu arkadaşlar. Site açıldığı zaman Adalet Bakanlığı'nın duyurulardan bakın basıyorum. Duyurulara ancak site herhangi bir site gelmiyor arkadaşlar. Site açıldığı zaman kilitlenmesi geçtiği zaman yoğunluktan dolayı sanırım kilitlendi. Hep birlikte daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.